Herkese merhabalar sevgili futbol severler. Ben Hasan Mustan. Soccer Center Kupası turnuva bölümü.
Partido de semifinales.
Barcelona, Galatasaray.
Estoy encantado de dar.
Hola a todos y
Ulusal Marşımız.
İki takım da sahaya doğru ilerliyor. Ve işte başladı.
Veamos qué tipo de partido harán estos dos equipos.
Çok sıkı markaj altındalar, oynamakta zorlanıyorlar. Açılış yapabilecekler mi? İçeri doğru. Hakem faul düdüğünü çaldı. Hakem maçın ilk faulünü işaret etti. Serbest vuruş kullanılacak. İlk yarıda ilk korner. Ve korner kullanılacak. Ceza sahasına. Kaleciden top geçmiyor.
Ronaldinho.
Atak geliştiriyorlar. Orta yapabilir mi? Güzel pas.
Xavi.
İleri uca doğru. Geriye doğru bir pas. Pası kim karşılayacak? Savunmayı alt üst eden bir top attı. Uzak mesafeden şut. Kısa pas. Uzun vurdu topa.
Eto'o.
Sağ pas. Maçta yaklaşık otuz dakika geçti.
Edmilson.
Ani atak şansı. Gol arayışı sürüyor. Atak şansı. Kaybediyorlar topu.
Xavi.
Sol oynanan bir top. Öne doğru attı topu.
Eto'o.
Eto'o. Ronaldinho. Xavi.
Savunma bloğunu aşmaya çalışıyor. Kaleye vurdu. Atak devam ediyor. Öne doğru uzun top. Sıfıra gidiyor. İlk gol mü geliyor? Defanstan korner. Korner gol getirebilir. Gol mü geliyor? Ve hakemin düdüğüyle ilk yarı bitti.
El partido está todavía con empate a cero.
Bueno, ambos.
Bakalım ikinci yarı nasıl olacak?
¿Qué equipo?
Öne doğru oynuyor. Geçmedi top.
Jorquera.
Defansın arkasına doğru. Defans geç yerleşiyor. Sola uzun pas. Uzun düşünüyor. Savunmanın müdahalesi yetersiz. Uzaklaştırdı. İyi yere. Hatasını düzeltti.
Ronaldinho.
Karar faul. İleri uca doğru. Hasan Şaş. Sağdan gidiyor. Topu kaybetti. İkinci yarıda on beş dakikayı geride bıraktık. Hasan Şaş. Sağ köşeye doğru. İleri uzun bir pas. Pası kestiler. Cihan. Hala sağ çizgide. Atağı bozdular. Top çizgiyi geçti. Oyuncu değişikliği var. Sola tehlikeli bir pas. İleri doğru bir pas. Necati. Sürüyor.
Bu şut takımı finale taşıyabilir. Mükemmel blok. Kaleci iyi iş çıkardı.
Presionan. Sorprende que no haya habido ningún gol todavía.
Tehlikeli orta. Kaleci mükemmel. Oyuncu değişikliği işaret ediliyor. Oyunun yönünü sola taşıdı. Güçlükle uzaklaştırdı. Kaleci iyi iş çıkardı.
Tomó la de... Pues ya casi atrás.
Kaleyi tutmadı. Hakem saatini kontrol ediyor. Zafer onları finale taşıyacak. Güzel buluştu topla. Pozisyon offside. Pozisyonun tekrarına bakalım.
Sin duda, fue fuera de juego, pero es evidente que están empezando a ser peligrosos.
Terminaron los... Veremos un... El empate se veía venir mucho antes de terminar los noventa minutos, Iñaki, y la prórroga era inevitable.
Sí, Juan Carlos, sí, no parece que haya mucha diferencia entre estos dos equipos.
Sağdan ilerliyor. Öne attı. Defansı geçmeyi başardı.
Ese corte.
Yerden bir orta. Taç kullanılacak. Hakem uzatmanın ilk yarısını bitiren düdüğü çaldı.
Y así termina la... Los jugadores. Así que veremos. Juli. Xavi.
Hakem oyunu durdurdu. Sol açığa doğru bir pas. Pas ileri uca doğru.
Gole gidiyor. Sağ direğin dibinden çıktı. Uzaklaştırıldı. Sol kanatta devam ediyor. Şutunu at. Topu ağlarda gol! Gol! Son anda maç bitmek üzereyken attılar golü.
Era un... Es su cuarto gol de la competición.
Con tantos goles ya tiene muchas posibilidades de ser el mejor goleador del torneo.
Ese es claramente el gol de la victoria, Iñaki.
Bueno.
Ve son düdük. bir sıfır.
¡Pasan a la final!